Başkanım kayyum meselesini iletti. Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim, ben çok samimi net bir adamım. Hiçbir zaman şuramda bir şey olmaz. Her şeyi açık yürekli ve şeffaf biçimde konuşan bir adamım. Bu net bir duyumdur. Altını çizerek söylüyorum. Net bir duyumdur. Bu konu konuşulmuştur. Konuşan arkadaşların isimleri de bende mevcuttur. Zeki Başkanım iyi niyetli bir teklifte bulundu. Dedi ki bu ismi açıklamaya davet ediyorum. Beni arayan, bana bilgi veren. Bu etik olmaz ama ben bir çağrı yapıyorum. Buradan sizler aracılığında, sizlerin huzurunda. Şimdi bu konunun konuşulduğu saatler ve o grubun orada, bu konuyu konuşan grubun orada olduğu saatler bellidir. Havaalanında olmuştur bu olay. Havaalanında. Dolayısıyla o saatler içinde orada kameralar var, kayıtlar var. Bu kayıtların Trabzon'la, kamuoyuyla paylaşılmasını rica ediyorum. Eğer o kayıtlarda dediğiniz gibi kamera kayıtları orada mevcut.
Başkanım, savcılığa suç duyurusunda bulunun.
Başkanım, başkanım.
Buna savcılık gerekiyor.
Bir dakika Ufuk Bey, bakın bir davet, suç duyurusu değil. O kayıtlar çıkarılsın. Eğer orada bu bahsi geçen konu konuşulmamış ise hayır, orada konuşuldu bu konu.
O kalabalık ses kaydını almadı başkanım.
Konuşan isimler de belli. Hepsi bende mevcut. Bu konuda Ulaştırma Bakanımız beni aradı.
Kamuoyu da bilsin.
Ben kendisiyle de bilgi paylaşımı yaptım. Arkadaşlar kendi aralarında şakavari konuşmuştur, değildir ama bu konu konuşulacak konu değildir.
Başkanım şaka kaçılır mı başkanım?
Ben de alnım ak başım dik bir insan olarak, yaptığı görevden, yaptığı işlerden emin bir insan olarak o özgüven içerisinde bunu kim konuşmuşsa yanlış konuşmuştur. Bu konuşulacak konu değildir'in altını çizmek için bu konuyu kamuoyuyla paylaştım. Ama dediğim gibi eğer biz öyle bir şey konuşmadık.
Başkanım, başkanım konuşulacak konu değildir diyorsunuz, siz konuyu
Dedikodu başkanım şu anda.
Hayır, konuşan arkadaşlar nezdinde.
taşıyorsunuz. Yani olacak iş mi bu ya?
Ayrıca büyük efendim Ufuk Bey, şimdi bana güvenip özel bir bilgiyi benimle paylaşan bir insanın ismini benim ifşa etmem ahlaki olmaz, vicdani olmaz.
İsmi söyleyin başkanım. Kimse adını söyleyin. Şu şahıs, şu kişi. Siz kamu görevlisi başkanım, dedikoduyla amel edilmez.
Dedikodu değil bu. Ben de diyorum ki, bakın ben de diyorum ki eğer bu kadar şeyseniz buyurun, oradaki konuşulan ortam belli, konuşulan saat belli, kamera kayıtlarını inceleyin, bakın.
Dedikodu, şu anda dedikodu yapıyorsunuz. Müddeyi başkanım.
Başkanım, hukuk arkadaşlarım da hukukçu, müddei iddiasını ispatlamakla mükelleftir.
Siz
Bir şey iddia ediyorsunuz, sonra da bunu dinamit gibi Trabzon kentinin ortasına bırakıyorsunuz bir mağduriyet edebiyatı yapmak için.
Ufuk Bey bakın şimdi hiç kimse Ufuk
Yapmayın. Söyleyin, ismini net söyleyin. Şu şahıs şu şekilde konuştu, biz de gereğini yapalım.
Bey,
Gerisi bizim için dedikodudur.
ben kimseyi ihbar etmem ama işte öyle değerlendirebilirsiniz.
Lafı güzahtır, gerek yok. Müddei iddiasını ispatlamakla mükelleftir.
Ben de olmayan bir konuyu konuşacak bir insan değilim ve hiç kimse de olmayan bir konuyu konuşmaz.
Eminim söyleyin o zaman. Başkanım söyleyin.
Dolayısıyla orada bu konu konuşmuş, konuşan isimler de mevcut belli, kayıtlar da belli.
Söyleyin.
Sizden rica ediyorum Allah rızası için kamuoyuyla da paylaşın.
Ben buradan savcılığı göreve davet ediyorum başkanım.
Sadece bak Ufuk Bey,
Bunu ihbar kabul etsin. Şu söylediğinizi Trabzon Cumhuriyet Savcısı ihbar kabul etsin.
o da mümkün. O da olur.
Gereğini yapsın. Yoksa biz dinleyemeyiz insanları burada.
Ama sizden ricam şu. Bakın sizden ricam şu.
Böyle bir şey yok.
Sizden ricam şu. Biz alamayız ama siz istediğiniz kayıtları oradan alma hakkına sahip.
Biz alamayız başkanım.
Alırsınız, alırsınız.
Yine dedikodu yapıyorsunuz. Bu hukuk devletindeyiz.
Hayır.
Yapmayın lütfen ya.
Alırsınız arkadaşlar ya.
Siz de ilan edin buradan. Suç duyurusunda bulunun.
Ufuk Bey, bakın gidin, iftira etmiyorum.
Suç duyurusunda bulunun. İftira ediyorsunuz ama. Evet ve bakanımız ve il başkanımıza iftira ediyorsunuz.
Gidin kayıtları. Hayır.
Söyleyin.
Gidin, gidin, gidin kayıtları alın, inceleyin, ondan sonra konuşun.
Söyleyin başkanım. İddia sahibisiniz. Müddei iddiasını ispatlamakla mükelleftir.
Ben
Kanuni normdur.